Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hayatta kalma oyunu oynayacağız. Hemen şöyle bir oyna diyelim ve adacıkta oyunu başladık oyuna. Bu ne lan? Kaya. Ben yeterdim de neyse. Şöyle, aha. Tak tak tak. O ne lan? O neydi öyle? Bir dakika. Bir dakika kıracağım. Lan böyle odun mu olur? Neyse. Ölü ağaç. Birazcık daha zor kırılıyor. Kırıl, kırıl, kırıl. Ama iki tane veriyor. Benim bu adacıktan nasıl kurtulacağım? Hemen buradan kurtulmam lazım. Hemen bir tane tekne yaptım. Ve sefere doğru açılıyorum. Sefer kim? Allah'ım ne güzel esprilerim var ya. O David yo, o David tak yo. Yalnız burası yanardağ şeklinde lan. Bak burada bir tane kule yapmışlar. Ben bu kulenin oraya yerleşirim. Bak burada ağaç da var. Değil mi? Yok öyle ağaç var. Neyse gezeriz birazcık. Keşif yaparız. Tak tak tak. Ya alırım, alırım böyle. Alırım kelle. Bu birazcık daha uzun bir ağaç. <coughs> Aa, burada tavuk var. Tavukçuk. Bat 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 bat. Tavuklar inşallah geri doğuyordur. Hadi bakalım. Buraya yerleşiyorum. Aa. Bir dakika lan. Burası hep adacık mı? Buralar hep adacık. Adacıklar yerine düştük be. Hadi. Koysan anam. Hah sonunda. Başka. Tamam çok güzel. Şimdi başka ne yapabilirim? İki yaprak istiyor. Bende yaprak yok. Ha, ahşap balta, ahşap kazma, ahşap kulüp. Tamam. Savunmaya hazır. Dövüşe hazırım boka buka. Dövüşmeye hazırım boka buka. Ben şu adacık olmayan bir yere gideceğim ya. Şurada karşıda bir düşman var. Onu ben öldürmek. Mağara adamı gibiyim lan. Ben bunu öldürmek. Aha. Tamam tamam. Öldürmeme hiç gerek var mı? Bakayım. Sanırım gerek yok.
Hop. Şunları da hemen topla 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 topla. Deş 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 deş. Deş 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 şunları deş. Al şunları al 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 al. Topla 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 tamam. Şuradaki ağacı da kır hemen. Tak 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 tak, birazcık da şuradan. Odunculuk eğitim bakın. Böyle etrafından keserseniz yavaş şöyle bakın. Gerçek hayatta da bu var. Bak bir yerinden sadece vurursanız o, o tarafa doğru düş, düşecek bir şey olmaz. Böyle her yerden kıracaksınız. Böylece daha rahat düşecek. Yani bütün desteklerini kırmanız lazım böyle. Yoksa daha zor düşer yani. Diğer desteklerinden destek alıp birazcık zor düşürürsünüz. Yani bir yerini kesip oraya doğru ittirirseniz veya diğer tarafa doğru, sonra işi yani neyse işte birazcık daha zor zorlaştırır işinizi. Yani tam olarak düşmez. Bir parçası sadece kırılır. Şöyle binalardan bir şey yapalım. Ee, şuna yapacağım ya bir tane. Hemen belediye binamızı atalım böyle. Hemen belediyemizin ana bölgesine hemen bir tane ateş yakalım. Şöyle bir tane köy gibi bir şey yapacağım. Küçük bir tane köy. Şuraya da bir tane. Aha. Salyangoz. Dur şunu döveyim. Pat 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 pat. Tamam. Şimdi ne yapabiliyorum? Squad craft falan filan işte, bakayım bir. Şimdi squad craft aynen takımsal yapabiliyorum artık. Ama ilk önce şurada denize. Ben arada bir keşfe çıkacağım için şuraya denize. Sonunu harcamamak için bir tane bot koyacağım. Şimdi kasılmaya devam. Harbiden köy yaptım ha buraya biraz. Şöyle iki üç tane daha ev atsam tam köy olacak. Arkadaşlar bu arada ben oyundayken beni bulabilirsiniz. Yoksa aman diyeyim, aha video bitti tamam daha bulamam gibi bir şeye düşmeyin. Ben video dışında da oyuna giriyorum. Yani şey gibi değilim ben. Aha video bitti tamam. Ben daha girmeyeceğim. Dışarıda dolanayım gibi bir şey yok. Dışarıda dolanıyorum. Okuluma gidiyorum. Geliyorum. Arada birazcık oyuna giriyorum. Ödevimi yapıyorum. Sonra videoya giriyorum. Yani oynuyorum. Beni yakalayabilirsiniz. Hala bir şansınız var. Ha bu arada eğer oradan bana gülen, laf atan birisi olursa ona buradan sesleniyorum. Herkes bir gün şey adı neydi? Herkes bir gün güçlenir. Ben bir gün öyle bir abone olacağım ki seni de yolda görünce böyle bir fotoğraf isteyeceksin. Diyeceğim ki sen bana o kadar şey yaptın. O kadar bana haksızlık ettin. Yok sana fotoğraf diyeceğim. Direkt göndereceğim de.
Yani kimse bir, kimse küçük olanlara, kimse kötü kanallara haksızlık etmesin. Onlara kötü yorum atmasın. Atarsa sonra ünlü olduğumu fotoğraf istemeyi bilir, bilirsiniz. Yani fotoğraf istersiniz. Sonra o da <clears throat> orada size lafı çakar. O zaman görürsünüz. Şuradan birazcık ateşi kökle kökle ateşi. Hatta şuraya yaprak görmek. Şunu giy. Nereye giyeceksem artık ya. Yaprak pantolon giy. Yapraktan şeyleri yapalım bence. Yaprak çanta için ahşabım yok. Ben. Pat. Mat. Şu anda tam bir mağara adamıyım. Buga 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 buga. Let's go. Yalnız şuraya birileri base yapıyor. İnşallah benim köyüme de dadanmazlar. Burada ben kendim köy yapıyorum. Başkaları da gelir diye. Şimdi birazcık daha ev dizeceğim. Ee, ahşap duvar, ahşap kapı falan açılmış. Büyütücü sandık bak. Seni adam sandık. Buraya atalım. Sonra bir tane de gözetleme kulesi atalım. Hatta şöylemesine atalım ki. Şu anlık düşmanımız burada. Ahşap kapı. Köyümüzü güvende tutmamız önemli. Yoksa hemen fethedilir. O yüzden şuraya bir tane ahşap kapı. Ee, bir tane de ahşap kapı istemiyorum ben. Ahşap duvar versen bana. Şöyle. Eh. Tamam. Şimdi şuradan da şöylemesine pat diye şu anlık yanlar haricinde şu anda güvendeyiz. Ön taraftan doğru. Şu an bunlara baskın mı atsam acaba? Şöyle bir bakayım içeride ne oluyor diye ama baskın atsam mı atmasam bilmiyorum. Adamlar şurada. Onu uğradın, o ne lan öyle? Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge diye bir şey şekilde zıplıyor. <coughs> Arkadaşlar bu arada bugün birazcık hastayım ama gene de ama gene de pes etmedim. Sizin için hemen video hazırladım. Yani bu çabama doğru bir like alabilir miyim? Eğer bu oyunun, yani bunu şey yapmamı istiyorsanız, böyle seri nasıl biliyor musunuz? Bu en güçlü krallık olma serisi gibi bir şey yapmamı istiyorsanız bu videoya kaç? İlk önce beş, sonra on, sonra on beş diye böyle beşer beşer arttıracağım. Eğer o like'lar gelirse de Allah çarpsın o beş like takip edeceğim. beş like gelir gelmez pat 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 yeni video. Tık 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 tık. Kırdım.
Sandığımın içinde çıkmış artık. Şöyle sandığıma bir şeyler atayım bari ya. Mesela şurada on tane şunlar var. Şunları at. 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 Şunlar sandıkta kalsın ki güvende olsun. At. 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 Tamam. Sadece bunlar kalsın. Tamam. Şimdi buraya bir tane daha ev yapmayı düşünüyorum. Tam şuraya böyle bir mimari bir ev. Lan yanlışlıkla iki tane sopa yaptım. Bunlar yedek sopa olacak. O yüzden bunları saklayacağım. Şuraya atalım. Ya atamıyor muyum? Cebe atsam. Hah. Cebe atabilirim. Bir tane şundan yapacağım. Bu neyse artık. Ne işe yarıyor bu?
Alo? Alo?
Neyse devam edelim. Az önce ses geldiyse özür dilerim.
Yalan.
Daha hala anlamadım. Bu, bu ne işe yarıyor? Cephane yok diyor. Cephanesi ne la bunun? Neyse sonra kullanırım. Ben bunu...
Hmm.
Aha, buğdaylar gitmiş. Çok güzel. Şunu kıralım. Tak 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 tak. Hızlı vur, hızlı vur çünkü sandıkta kırılacak. Aynı anda sandık kırılırsa söverim.
İşim var diyeydim.
Tamam, tamam, sandık. Seni adam sandık be.
Neredesine bakayım?
No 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 no. Kral, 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 kral.
Olursa.
Ateşe kök ver, kökle.
<laughs> Olmaz.
Kökle ateşe.
Ne olacak diye. Neler olur neler diyecek.
Kır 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 kır.
Efendim?
Pat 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 pat.
Türkü beni alasın şurada. Gel oradan abi.
Şuraya hemen bir tane daha mimari bir ev dikeceğim.
Bana beni çekmiyor.
Yemek sıkıntımız da yok aslında. Sopayı çekerim bunlara. Pat pat. Şunları şöyle. Şu taş kabukları kese kese yemeğimi de sağlarım. Bir dakika, ben ne yapacağım biliyorum. Şurada hemen et pişireceğim. Tak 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 tak, tamam. Aslında taş ihtiyacımızı da oradan karşılıyoruz ha. Bu kabukluların taşlarını alacağız. Ama gene de arada bir madene inmemiz gerekebilir.
Bu çok güzel pişmiş hemen. Belki burada kaynak vardır diyoruz ama girecek meşale var mı? Yok. Aslında bu taktik aklıma geldi. Açıktan ölüyor musun? Açıktan ölüyor muyum? Hemen pat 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 pat. Aynen bu taktik işe yarar ha. Bak. Şimdi göremediğim yerde pat. Bir tane daha bundan. Ama bitti. Ama neyse taşlara eriştik. Taş düğüm. Bunları birazcık da hayatta tutalım. Çünkü bunlar da ışık kaynağı olacaklar. Bilgi. Yani bunlardan öldür diyor bana. Karınca öldür diyor kızım. O ne lan? Sen kimsin oğlum? Gelme. Baktım burada birisi var. Gel. Gel vurma. Vurma ağzına vurma. Yaklaşma. Yaklaşma. Vururum. Allah çarpsın vururum. Yaklaşma. Allah şurada da bir tane mavi var. Şurada da bir tane mavi var. Çok güçlü çok güçlü kaç. Kaç çok güçlü bunlar. Karanlığa saklamam lazım. Görmezler inş. Bunlar base'imi yıkar yalnız. Koş. Şu, şunu kullanmış olurum ben. Koş koş. Hah. Taş. Taş atarım ha kafana. Yaklaşma. Gel. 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 Geleceğim mi? Geleceğim mi? Gel. Gel yiyorsa gel. Hayır yani yiyorsa gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gidersiniz böyle hadi. Hadi. Gelmeyin vallahi daha fazla taşım var. Şşş, daha fazla taşım yok aslında. Gelme. Gelme atarım taşları. Vururum ha. Dur. Şunu eline al. Şunu eline al. Şunu eline al. Vururum. Vururum yaklaşmayın ha. Bir atarım taşı. Confirm. Okey. Hayır. Hayır. Okuma. Sakın yaklaşmayı aklınızdan bile geçirmeyin. Vallahi ateş ederim. Şşş. Aslında taşım yok. Taşım. Taş lazım. Taş lazım. Taş, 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 taş. Taş, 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 taş. Taş düğümü kır. Hızlı, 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 hızlı. Hızlı adamlar beni dövmeye gelecek. Hızlı. Hızlı, tamam. Okey, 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 okey. Al taşları al, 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 aldım değil mi? Aldım mı? Almamışım. Nereye gitti lan bu taşlar?
Bir dakika bunlar. Hazır ben gitmiş. Yaklaşma. Onu bile sikerim. Tövbe estağfurullah. Gelme. Uy hek oku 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 oku. Dur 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 dur. Gelme. Gelme, belanı kerim senin, gelme. Belanı kerim. Ağzına vurdum. Gel. Gel, sen bana mı şov yapıyorsun ha? Sen bana mı şov yapıyorsun? Öldüm. Öldüm. Adamın zırhı benden güçlüydü. Hayır. Hayır, her şeyim sıfırlandı. Ben sana ne yapacağımı biliyorum oğlum. Kelement. Raport. Raport. Vur. Raport, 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 raport. Aha. Dur. Gitsem ölürüm. Gitsem ölürüm. Gitsem direkt ölürüm. Bunların oraya yağmalamasını bekleyeceğim. O zamana kadar bir köpek balığı kadar. İlk önce onların yağmalamasını bekleyeceğim. Sonra onları indireceğim direkt. Yani katılacağım orada. Şu anda baksana sevinç atıyorlar. Aha. Sevinişiniz bir yere kadar. Şunların kabilesine katayım da. Şşş. Gittiler mi? Tamam, gitmişler. Hemen burada kasıp silah yapmalıyım. Hem de hemen. Nerede bunlar? Bir dakika. Nerede bunlar? Tamam gitmiş. Aha orada. Orada orada orada. Orada bak. Benim buranın etrafına daha çok şey yapmalıydım. Daha çok base yap, daha çok duvar çekmeliydim. Adamlar yanlarına yeni konu sallaya sallaya girdi de level atladım. Ya neden? Neden beni atıyorsun? Neden oyundan beni atıyorsun? Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.